Futbolu çalışılması gerektiğini ve ne kadar sevdiğimi daha iyi anladım ve devam ettim.
Hacı da yardım etti sana, değil mi?
Hacı benim ona gitmemle yardım etti. Yani gel beraber yapalım dedi. Ben gittim. Yapabilir miyiz? Gel beraber yapalım dedi. Onunla devam ettik. Yani ben istemeseydim o çağırmazdı. Hiçbir oyuncu çağırmaz bunu da. Ben istedikten sonra beraber takıldık, çalıştık ve benim için çok büyük kendimi geliştirme sebebim oldu.
O Weah'ın gol attığı maç Milan'da. Milan maçı. Hani
Yok, hayır. Orada 2-1 yenildiğimiz maç.
bir de Şevçenko ile bir senin bir şeyin var değil mi?
Tabii, aynen var.
Yanından vurdu.
Yok canım, ben geçtim onu normalde de. Bir baktım kesmiş ortayı, <laughs> gol oldu. Ya o ondan sonraki işte o ikinci maç.
Çok çabuk oyuncu. Ha. Ha, ikinci maç.
Şampiyonlar Ligi'nin ikinci maçı. Ya nasıl anlatayım? Şimdi ben her oynadığım maçı burada eskiden kaset vardı ya, kasete aldırıyordum.
Evet.
Gelip evde kendimi seyrediyordum. Yani analiz yapıyordum kendi kendime.
Hı hı.
Hani nerede nasıl yaptım, neyi yaptım, neyi doğru yaptım, neyi yanlış yaptım, nasıl geliştirebilirim diye analiz yapıyordum kendi kendime. O zamanlar daha analiz çıkmamasına rağmen kendimi seyrediyordum, seviyordum.
Evet.
Maçtan sonra Ümit Davala dedi ki Şevçenko dedi vurdu gitti. Ne vurdu gitti be dedim. Ben yetiştim ona. Tam orta yaparken ayağımı uzattım. Dedim ama yaptı ortayı, gol oldu. Eve geldim bir seyrettim. Abi ben dönene kadar zaten gol olmuş yani. Bak. <laughs> Weah'ın attığı.
<laughs> Evet.
Aa, çabuk ben.
Ama Şevçenko çok çabuk oyuncuydu. Çok süratli.
O zaman bir de ilk çıktığı zamandı da o da ben çok ağırmışım.
Tabii uçuyor o zaman yani. Kimse tutamıyordu.
Allah.